Şimdi şeyde İmam Şarani diye şöyle o kadar güzel isimler ki işte İmam Rabbani, İmam Şarani, İmam bilmem ne. İmam Şarani diye genelde tasavvufçuların çok önem verdiği bir kişi vardır. Onun da Tabakatül Kübrası, yani şeylerin hayatlarını anlattıkları bir kitabı vardır. Büyük tasavvufçuların. Orada diyor ki bu kutup dedi ya, kutup olabilmek için yanlış hatırlamıyorsam 10 tane özellik gerekir diye yazıyor. Yani o şey kitap burada vardı, o da gitti ama onun Arapçası bende var. İşte kütüphaneden aldırdım, şu Süleymaniye Kütüphanesi'nde. Ama tercümeyi aynen yapmışlar. Acaba tercümede hata mı var diye aslına baktırmıştım. Kutbun özelliklerini sayarken diyor ki evvelin hakimi olmak. Ne anlaşılır Gülsüm Bey evvel derken? Evvelin hakimi olmak. Yani öncelerin hakimi olmak. Ahırın hakimi olmak. Sonraların hakimi olmak. Ondan sonra evveli ve ahırı olmayanın hakimi olmak. Şimdi bunu tercüme edip piyasaya sunan bir tarikat var. O tarikatın şeyhine dedim ki bak böyle böyle yazmışsınız. Bak böyle yazmışsınız kitabı. Bu adam böyle diyor diye bunları yazmak zorunda değilsiniz ki, çıkarsaydınız dedim. Ben bir bakayım inceleyeyim dedi. Sonra Servet'e bir cevap vermiş onunla ilgili. Ne dedi Servet? Söyle bakalım.
Ama hatırlamıyorum ki.
Sen bana söylemiştin. Tevil edilebilir değil mi şimdi? Unuttun mu?
Şu anda
Unutmuş. Sen de işe yaramıyorsun bazen. <laughs> Önceden bu kuliste anlaşmak lazım buraya.
onu size de söylemişti.
Servet'e
Hani bu cezbe halinde söylemiş olamaz mı? Bu tevil edilemez mi? Onu da söyledi.
tamam işte tevil edilebilir demiş Servet'e daha sonra. Biz bunu tevil edebiliriz. Tevil, istediğini yaparsın. Ne olacak ki yani tevil? Tabii ki yani her şey tevil edilebilir. Ama inançta tevil olmaz. İnancın açık, net ve duru olması lazım.
Şimdi o istigrak halinde diyorlar ki sarhoşken söylemiştir diyorlar ya. Hayır, kurtarmak için değil. Orada da bir şey var. Orada müthiş bir aldatmaca var. Onların sarhoş dediği, şatahat dedikleri şu. İstigrak dedikleri şu. Şimdi diyorlar ki bunlar bazen mana alemine dalarlar. Mesela şöyle düşünün. Şuradan bir o şeylerde, bazı çizgi filmlerde oluyor ya, birisi şöyle kafasını buradan sokuyor, tavandan deliyor, üst kata çıkıyor. Orada bir şeyler görüyor. O gördükleri şeylerden çok büyük bir haz duyuyor, vecd haline geliyor. Orada gördüğü gerçekleri gelip burada söylüyor. Söylememesi gerekir. Yani söyledikleri doğru. O cezbe hali, istigrak hali, sarhoşluk hali dedikleri o. Söyledikleri doğru ama burada söylememeli. Anladın mı Hasan? Onu öyle diyorlar. Söyledikleri doğru da söylememeliydi. Niye söylememeliydi? Bu insanlar bunu yanlış değerlendirir. Her yerde, her doğru her yerde söylenmez.
Buranın seviyesi onu anlamaya
Ha, bunların seviyesi onu anlamaya yetmez.
Ledün ilmi, yani zahiren söylememiz lazım. Hatta da idam edenleri de şey görüyorlar, mazur görüyorlar. Zahire göre hükmettiklerinden dolayı.
Tamam, şimdi devam ediyorum ayet-i kerimelere. Bilmem şirkin yapısı anlaşılıyor mu? Şimdi siz bunu biz akaid kitaplarında çocuklukta öğrenmiş olmalıydık. Çocuklukta öğrenmiş olmalıydık.